Efendim Nevşehir'deyiz. Hamaklı Kafe'ye konuk oluyoruz. Yanımda da işletmenin sahibi, e, Melek Hanım var. Tanıyalım sizi biraz.
Ee, benim ismim Melek. yirmi yirmi beş senedir bu sektörün içindeyim. Ee, daha önce de kafe işletmeciliği yaptım.
Hı hı.
Ee, şimdiki buradaki şeyimiz e, serpme kahvaltı, el açma gözleme, ondan sonra pişi, daha e, fazla Facebook tarzı şeyler.
Evet. Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Fast food tüketiyorsunuz burada yani ağırlıklı olarak.
Evet,
Çocukların sevdiği şeyler zaten.
evet,
Ama güzel de bir serpme kahvaltınız var, değil mi?
evet. İçecek çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Her çeşit içeceğimiz var, soğuk sıcak.
Evet.
Öyle hizmet vermeye çalışıyoruz.
Kış aylarında kapalısınız.
Evet, kış aylarında kapatıyoruz. Çok soğuk çünkü.
Soğuk tabii, açık mekan sonuçta.
Evet, Ee, var ama e, şu anda çok erken.
Kapalı yeri de var ama. Evet.
E, biraz şöyle bir iki ay geçmesi gerekiyor. Yani yaza çıkmamız gerekiyor.
Doğru. Yaz konseptine uygun bir yer burası çünkü.
Evet.
Hamaklı adı üstünde. Hamaklarınız da var sizin.
Evet, özel günlerimiz var mesela.
Hı hı.
E, toplu e, toplantılar işte.
Organizasyonlar yapıyorsunuz.
Evet, e, kına gecesi, doğum günü, e, toplantılar, e, bunun gibi şeyler işte.
Mesela ne gibi? Kına gecesi falan mı? Doğum günü. Evet, hanımlar gelir günlerini yaparlar burada.
Evet, gün de yapıyorlar burada.
<chuckles> Evet.
Çok güzel oluyor. Çok eğleniyorlar bahçede.
Ama eğlenceli bir yer. Bir de çok büyük bir alan yani bayağı aslında bahçesi çok büyük.
Evet, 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 evet.
Park falan var çocuklar için. Değil mi? Bayağı iyi vakit geçiriyorlardır. Geç saatlere kadar açık mı tutuyorsunuz burayı?
Ee, yazın saat on bir buçuk on ikiye kadar açık olduğumuz oluyor.
Hı hı.
Müşterinin durumuna bağlı.
Bağlı, evet.
Evet.
Sabah kaçta açıyorsunuz?
Sabah sekizde açıyoruz.
Evet, tabii kahvaltı.
Ee, eğer erken rezervasyon olursa serpme kahvaltı için e, altı, yedi yani grubun ya da müşterinin gelişine bağlı.
Hı hı. Evet, güzel.
Size de çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bizi misafir ettiğiniz için.
Sağ olun.